Diğer telefonumuz hazırmış. Selamünaleyküm.
Aleykümselam hocam, iyi günler.
Sağ olun efendim. Size de buyurun.
Benim bir sorum olacaktı hocam. Biraz uzun ama ben kısa yolda hemen anlatmaya çalışayım.
Allah razı olsun.
Sizden de hocam. Ben 20 sene önce eşimden ayrıldım. Annemin babamın yanına geldim. İki çocuğum vardı. Çocuklar babalarında kaldı. Ailem kabul etmedi. Yıllarca da bu devam etti yani. Ben 20 yıl...
Aileniz çocukları mı kabul etmedi?
Evet, koymadı. Annem ve erkek kardeşim eve kabul etmedi.
He,
Yıllarca biz ayrı kaldık.
babası baksın dedi. Küçük müydü, büyük müydü çocuklar?
Biri 4 yaşındaydı, biri 7 yaşındaydı hocam.
Onlar sevgiye muhtaç. Niye bıraktınız?
O zaman öyle gerekti hocam. Ayrılmak zorundaydım. Eşimden şiddet görüyordum.
Evet.
Ayrılmak zorunda kaldım.
Peki.
20 yıl anneme babama baktım.
Hı hı.
Ve ben hani bu 20 yıl içerisinde evlenmek için hani isteyenler oldu. Kabul ettiklerim de oldu. Ama annem izin vermedi. Neden izin vermedi? Dedi biz varız. Evlenip ne yapacaksın? Babanın evindesin. Babanın evi var. Ailem var. Bu esnada da ben 17 sene erkek kardeşimin 3 tane çocuğunu büyüttüm. 3 çocuk baktım yani.
Evet. Evet.
Ama annem bundan bir sene önce kanser oldu. Vefat etti ve bu kanser sırasında da 8 ay baktım. Babam korona oldu. Ondan vefat etti. Ona da baktım.
Allah rahmet eylesin.
Biz anne öyle olsun. Mekanlar cennet olsun.
Amin.
Bu esnada ben sürekli annem benden helallik istedi. Ben de ondan helallik istedim. Helal ettik. Ama bu İstanbul'da bir kızı var, büyük ablam. Annemle bir mektup yazmışlar benim adıma. Hakkımı helal etmiyorum. 18 senedir bana bakmadı, eziyet etti. Hani bunu komşularım da biliyor zaten nasıl baktığımı, nasıl davrandığımı.
Mektubu yazan kim?
Annem yazmış.
Güya.
Ha, öyle dediler. Bu mektubu da büyük ablam fotokopi çektiriyor. Annemin taziyesinde herkese dağıtıyor.
Taziyede dağıtıyor.
Evet, taziyede dağıtıyor.
Kastı ne? Ablanız mı baktı annenize?
Hayır, ben baktım. 20 yıldır ben baktım. 8 ay. Ha, onlar da yardımcı oldular. Geldi gittiler. İstanbul'daydı. Geldi bir ay bana yardımcı oldu. Ama yükün çoğu bendeydi. Çünkü 20 yıldır o evin içinde ben varım. Hani her şeyi ben biliyorum, ben yapıyorum. Şimdi hastanede de yaptı. Her türlü ihtiyacını gidermeye çalıştım. Çünkü yatalak da oldu annem son bir haftaya kala. Kalkamadı, edemedi. Her türlü ihtiyacını gidermeye çalıştım. Ve benim annem mektuba yazmış ki hakkımı helal etmiyorum. 18 senedir bana bakmadı, eziyet etti. Hatta bu mektubu kız kardeşim dağıttığında taziyesi dağıldı. Herkes kızdı yani. Komşusu, akrabası, bilen bilmeyen.
Ya böyle bir ne diyeyim buna? Bu terbiyesizlik. Hani isim vermediğiniz için söylüyorum. Bu edepsizlik olur, hadsizlik olur.
Evet.
Bir cenazede İnsan kardeşine, hani sana annen sana beddua ederek, kahrederek ölseydi, ona çektirseydin, zulmetseydin, o yapılabilir.
Evet hocam. Evet hocam. Evet. Hı hı.
Ne işin var? Sen bunları zaten yaptın anneme.
Evet hocam.
Ama senin zaten baktığını biliyorlar. Bir insan da taziyede bir mektup dağıtıyorsa onun aklından şüphe ederiz.
Evet hocam. Hı hı. Şimdi hocam ben annemi hoş görüyorum. Mekanı cennet olsun. Ben annem babam vefat etti ama bir yıldır ki annemi daha çok özlüyorum. Hani bizim evde anlaşamadığımız konular vardı. Nasıl konular vardı hocam? Çocuklarımız için, benim çocuklarım için hani gelip gitmesi konusunda çok tartışıyorduk. Tartışıyor derken ben çok üzülürdüm. Ama benim ailem kabul etmedi. Biz de annemle hatta ölmezden bir hafta önce gece 11.30'da altını temizledim. Tuttu elimi öpmeye kalktı. Dedim yapma anne ne yapıyorsun? Dedi bana hakkını helal et. Dedim anne ben yapmak zorundayım. Ben senin evladım, benim sende hakkım yok dedim. Yani buna yukarıda Allah da şahit, kendim de şahidim, annem de şahit.
Allah her yerde.
Dedim evet. Hı.
Şimdi şunu söyleyeyim ben. Tabii bekleyen kardeşlerimiz de var. Epey bir vakit aldı.
Evet.
Olayı çok detaylandırmayalım. Anlaşıldı mesele.
Evet. Bunun vebali günahı nedir hocam?
Birincisi, yok kardeşim. Birincisi siz kendinizden eminsiniz. Ben vazifemi yaptım diyorsunuz.
Evet çok elhamdülillah.
İkincisi annenizin helalliğini siz almışsınız.
Evet hocam.
O
Teyzelerim de şahitti. Lafınızı böleyim hocam. Teyzelerim de gitti sordu.
mektubun yazılma tarihi, yazdırılma tarihi, kim yazmış, niye yazdırmış, onlar meçhul şeyler.
Evet hocam.
Kaldı ki taziyede, cenazede dağıtacak kadar cüretkar olan bir insanın sözüne itibar edilmez. Ondan dolayı kendinizi hiç suçlamayın.
Evet hocam.
Bir de annenizin size yaptığı bir yanlış var.
Evet hocam.
Evlenemezsin, evlenme demesi de doğru değil.
Evet, evet hocam.
O sizin hayatınıza ipotek.
Buna teyzelerim de şahit, buna herkes şahit. Yani ne yapacaksın?
Ona
Babanın evi var dedi, aylığı var dedi.
hayır.
Hani de evlenip ne yapacaksın? Oğlum var, kızım var zaten dedi.
Bak buradan annelere de, babalara da, oğullara da, kızlara da bir şey söylüyorum.
Evet. Evet hocam.
Anneniz ya da babanız eğer gerçekten sağlıklıysa, kandırılma ihtimali yoksa evliliğine mani olmayın.
Evet hocam. Evet.
Ha bakarsınız kandıracaklar, dolandıracaklar, ona mani olursun ama evlenmek isteyen bir anneye babaya bırak kızını, oğlunu, anneye babaya bile mani olma hakkımız yok bizim.
Evet hocam. Evet hocam, haklısınız. Evet. Evet.
Herkes kendi kararını kendi verecek.
Bir de ben
Ashab-ı kiram 90 yaşında Allah'ın huzuruna nikahsız gitmeyeyim, beni nikahlayın diyor.
evet.
Peygamberden öyle öğrendik diyor. Şimdi siz evlenmekten kaçıyorsunuz.
Evet hocam. Evet hocam.
Ve ne oluyor ondan sonra?
Evet hocam.
Stresler, bunalımlar, hastalıklar, çoluk çocuk perişan oluyor. Halbuki böyle toplum neslini bilir, çocuklar ortada kalmazlar, bir bakan olur.
Evet hocam.
İnsan fıtratı evliliğe uygundur. Evlendiniz, dininizin yarısını tamamladınız. Diğer yarısı için gayret ediniz diyor Peygamber Efendimiz.
Evet hocam.
Demek ki evlenmek çok önemli bir şey.
Evet hocam. Evet hocam.
Peki geçmiş olsun.
Sağ olun hocam.
Kendinizi hiçbir zaman suçlamayın. Cenab-ı Hak her şeyi bilendir, görendir.
Evet hocam. Çok teşekkürler.
Doğruların yardımcısı Hazreti Allah'tır.
Allah'a emanet olun. Sağ olun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.